Arkadaşlar tekrardan selamlar. C F altı yüz yirmi beşin Keyless Go çalışmalarına devam ediyoruz. Geçen yarıda kalmıştı. İkinci partta e, devamını çekiyoruz. Evet Yasin, sen anlat istersen neler yaptık.
Şimdi e, geçen sefer şöyle bir çalışma sistemi vardı. Start'a bastığımız zaman direkt e, açılır açılmaz marş basıyordu.
Evet.
Bunun da e, sebebini biraz araştırınca öğrendik ki e, yağ sinyali gelmeden ve fren sinyali gelmeden motorun çalışmasına müsaade etmiyor. Yani kontağı vermiyor. Şimdi e, daha fazla kabloyu deşmemek adına biraz araştırma yaptım. Yağ kablolarını hani zedelemek istemedim. Sadece o kontağı verebilmesi için o iki uca, yani şurada iki tane kablomuz var artıya giden. Yani şu kabloda artı var. Şu iki kabloyu artı istiyor. Yani yağ e, motorda yağlama sisteminin çalıştığını gören ve freni bastığımızı gören iki kabloya artı istiyor. Onun haricinde birkaç tane daha kablo var şemada gösterilen. E, onları da e, eksi istiyor. E, ben de işin kolayına kaçıp eksiği direkt akünün eksisinden verdim. E, artıyı da oradaki kablolardan verdim. Şu an start stop'ta bir kez bastığımızda kontağı açıp hazır hale getiriyor. Yani şu an çalışmıyor. Bir daha bastığımızda çalışıyor. Bir daha bastığımızda da kapatıyor.
Tamam, geçen sefer direkt kontağı açmadan marş yapıyordu.
Direkt başlatıyordu.
Bugün onu çözmüş olduk.
Yani e, çok detaya girmek istemiyorum ama ben hani e, yağ pompasına bağlamak, bağlayayım mı bağlamayayım mı kararsız kaldım. Ama sonuçta motora bindiğim zaman ben e, ekranı sürekli kontrol ettiğim için yani benim için çok önemli değil. Ben yağına da sürekli baktığım için önemli değil.
Hı hı.
Ama e, ekranda yağ şey yanmazsa bu çalışmayacak anlamına gelmiyor. Yani direkt çalıştırır bu.
Hı hı. Bu arada orijinal anahtarı da iptal etmedik.
Evet, oradan da
Aynı orijinal sistem aynen devam ediyor. Hiçbir sıkıntı yok.
yani oradan da açabiliyoruz.
Şimdi normal kontağı açtık.
Hı hı.
Aynı eski sistem.
Yani buradan da çalıştırabiliyoruz. Buradan da
Evet. Şu an hem anahtar hem anahtarsız çalıştırma aktif.
kapatabiliyoruz. Hı hı.
Evet, şu an yapacağımız başka bir şey kalmadı.
Yok, şu an kabloları iz- lehimleyeceğim, izoleleyeceğim.
Her şeyi bağladık. Sadece hı hı, toplayacağız.
Sonra kapatacağız artık.
Şu beyni nereye koyacağımıza karar veremedik.
Büyük bir ihtimal yine bu bölgede bir yerde olacak veya şeyin altında yer bulabilirsem göstergenin altında, göstergenin altına da saklayabilirim diye düşünüyorum.
Evet.
Ama orada o kadar yer var mı?
Var.
Var mı? Tamam, göstergenin altına arkaya koyabiliriz. Orası daha az su alıyor.
Var. Bayağı boş. Evet.
Ee, o zaman göstergenin altı bizim için ideal olacak.
Düğmeyi zaten e, şu göstermiştik.
Evet.
Part birde arkadaşlar, Part birde komple buraları söktüğümüz,
Düğme de ön tarafa geldi.
nasıl söküldüğünü falan çektik. Düğme de şuraya şuraya koyacağız düğmeyi, su almaması için. Daha sonradan farklı bir düğmeyle değiştireceğiz bunu. Bunun su alma ihtimali olduğu için su geçirmez düğmeyle bunu değiştireceğiz.
Evet. Eğer şey yaparsam, su geçirmez düğme alırsam o zaman şunu yapabilirim. Ee, kola almam, e, motorun üstünde gerçekten düzgün bir yere sabitleyebilirim yani onu.
Hmm, şuralarda bir
Aynen. Yani şu, şu göbeğe bir şey yapabilirim. Yani buraya bir yere e, akuple edebilirim.
hı hı.
Yani bir kablo şeyle, ayakla oraya tutturabilirim. Orası benim için daha sağlıklı olur.
Tamam, şimdi lehimleme ve izolasyon kısmına geçelim.
Evet, işlemlerimiz şey.
Evet, Helesco e, montajını bitirdik. Motoru topladık. Şu an sistem hazır. Düğmemizi de şuraya taktık şimdilik. Daha sonradan bu düğmeyi değiştireceğiz. Su geçirmez düğme alacağız. Şimdi bir gösterelim çalışma sistemini.
Aynası daha güzel duruyor ha.
Şöyle bir kere bastığımız zaman şu an anahtarlar uzaktayken bu şey sistem çalışmıyor. Anahtarlar cebimizdeyken bir kere düğmeye bastığımızda kontağı açıyor. İkinci kez bastığımızda çalıştırıyor. Bir kere daha bastığımızda stop ediyor. Orijinal sistemde aynı şekilde kullanabiliyoruz. Hiçbir şey yok. Şu an iki sistemde aktif bir şekilde çalışıyor. Evet, bu videomuz da bu kadar. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Olumlu ya da olumsuz mesaj yazarsanız seviniriz.
Bir dahaki kumandayla çalıştırma da varmış aslında da.
Kumandayla çalışıyor mu?
Biraz daha kurcalasak onu da yapacaktık.
<laughs> Şu an çalışmıyor ama değil mi?
Ya şu an çalışmıyor.
Şurada şu ortadaki tuş kumandayla çalıştırma tuşu.
O niye çalışmıyor? beş saniye uzaktan basılı tuttuğunda çalıştırabilmesi var kumandanın. Fakat onun için fren bağlantısını yapmam lazım.
Hmm.
Ben kabloları daha fazla aşağıda bir yerde zedelememek için, hani daha fazla kablo parçalamamak için hepsini artıya bağladım. Yani frenin artısını istiyordu, yağ pompasının artısını istiyordu.
Hepsini istiyordu.
Ben hepsini aküden gelen bir artıya bağladım. Onları şey yaptım. Mesela atıyorum, el freni için eksi istiyordu. El freninin eksisini istiyordu.
Hmm.
Yani artısını değil eksisini istiyordu. Ee, sonra neyin birkaç şeyin daha e, eksi istiyordu. Onlar ve yapsaydım mesela kornanın eksisi bastığında ışıkları yakıp şey yapıyordu.
Uğraşmayın.
Korna çalıyordu. Dıt yapıyor bir kez.
Hmm.
Mesela açtığı zaman kapatırken de dıt dıt yapıp iki kez ışık yapıp kapatıyordu. Uzaktan da orta tuşa uzun süreli beş saniye bastığında çalıştırıyordu.
Direkt çalıştır.
Frene bastığında, ama uzaktan çalıştırmada şu özellik var bu kitte. on sekiz dakika boyunca eğer gelmezsen otomatikmen kendini kapatıyor. Yani eğer uzaktan çalıştırdın, anahtar on sekiz dakika sonra üç metre yakınına intikal etmezse kesiyor kontağı.
Hmm. Oo, geçmiş olsun.
Yani.
O da arazide olacak bir şey değil.
Ama yok, şu andan iyi. Mesela uzaktan çalıştırdın, oldu ki gidemedin yanına.
Gidemedin, kapatıyor.
Yani üstünde sen sürsen bile kesiyor.
İyi değil ama işte bir yandan aslında.
Ama şöyle bir şey var.
Motor alıp birini
Anahtar
Anahtarı unutma ihtimalin olmuyor ama işte.
getirmesi gerek.
ama anahtarı anahtarı biri, yani sen anahtar sende, biri motoru götürmeye çalışıyor.
Ama şu an bizimkinde o sıkıntı olmaz. Çünkü zaten bizde normal anahtar var.
Tabii bizde çalıştıramıyor uzaktan.
Normal anahtar da olduğu için iki sistem birden çalışıyor şu an.
Evet.
Evet.
Evet, bir dahaki videoda varyatörü açıp varyatöre bakım yapacağız. altı yüz yirmi beşin varyatörüne bakım yapacağız. Bende dört yüz elli var. dört yüz ellinin de varyatörüne bakım yapacağız. Görüşmek üzere.